Gül. 7 kere 8.
Dayı.
7 kere 8.
56.
Doğru mu?
Sen de bilmiyorsun değil mi canım?
O zaman senin soruna geçiyorum. Halanın en sevdiği çiçek hangisi? A. Karanfil, B. Lale, C. Papatya, D.
Dayıcım ama şimdi...
Gül. Gül. Dünyanın en geveze çiçeği. Ben kapıya bakıyorum, siz etüte devam edin.
Etütün ne demek olduğu hakkında en ufak bir fikri yok biliyorsun değil mi?
Gül duyuyorum.
Tekin Bey.
Ne kadar hoş olmuşsunuz.
Yalan.
Hala bu ne hal?
Sen sus.
Sus.
Size bir hediye aldım da onu bırakayım dedim.
Ah, ne kadar naziksiniz. Beni
Keliniz üşümesin diye. Ay maşallah ne kadar çok yakıştı ya.
gülsem mi ağlasam mı karar veremedim.
Aa, Gül dayıcım, Gülsen.
Mitokondri nedir? Buyurmaz mısınız?
Ay buyurun.